Celil, dalıp gittin.
Şu kız komutanım.
Sen taktın ona.
Karargahın önünde gördük. Sonra burada bayılmış halde. Onu başka bir yerde daha gördüm ama...
Nerede Celil?
Hatırlamaya çalışıyorum komutanım. Ama...
Oğlum aynı babası ya. <laughs>
O kız hastanedeydi komutanım. Yanındakiler de robot resimlerdeki şerefsizlerdi.
Ne diyorsun Celil?
Komutanım sonra onu bir yerde daha gördüm. Çalış ulan kafa. Çalış. O kızın fotoğrafı gazetecinin de masasındaydı komutanım.
Emin misin Celil?
Adım gibi eminim komutanım. Bu kızın bu işlerde bir bağlantısı var. Bayılması boşuna değil komutanım. Çabuk inin arabadan.
İnin arabadan.
Niye durdu bunlar lan?
Ne oldu komutanım?
O kız boşuna derneğin önünde değildi Celil.
Tabii ya. Şoförü oyalamak için orada bayıldı. Bomba komutanım, bomba!
Bomba!
Aga aga gene ne oluyor ya?
Buldular bombayı.
Komutanım. Komutanım ver.
Yürü yürü.
Ölüyorduk lan az kalsın.